Bugün yine de burada usturuplu <laughs> nefes var. Usturuplu nefes de burada video izliyor.
Sinem odasına girsin, ben de bu sepeti böylece saklamam lazım arkadaşlar.
Ne izliyormuş maymun? Bakalım maymun ne izliyor?
Acaba nereye saklasam ya?
Elif Sinem izliyormuş maymun.
Bunlar alerji yapıyor. Yüzünde böyle renkli renkli bir şeyler çıkabilir. Doktor öyle söyledi.
Maymun nefes her gün bir şey izlemektedir.
Bir seferde çıkmadı ama çıkabilir.
Bazen ne durar. Maymun nefes. Şimdi Hazal da altına yapacak geliyor.
Baba çıktın mı?
Gitti tuvalete. Nefes her gün ısırdı biz gittiğimizde.
Acaba şuraya mı saklasam? Şuraya saklayayım.
<laughs>
Dur bakayım. Ay, burada da görünüyor ya. Ben bunu nereye saklayayım?
Usturuklu nefes her gün oynar.
Çekmeceye mi saklasam acaba? Bakayım. Ay, bu ne ya? Nasıl korktum, oyuncak örümcekleri buraya koymuş şaşkın.
Nefes gene usturdu arkadaşlar.
Ben bunu.
Nefes her gün usturukludur.
Eyvah. Burada olmaz. Acaba koltuğun altına mı saklasam?
Bak nefese usturuyor bize söylemiyor.
Yerlerde yuvarlanıyor. Kesin görür. Burası da olmaz. Bir yere saklamam lazım arkadaşlar. Nereye saklasam acaba? Ah, buldum. İşte bu perdenin altına saklayalım. Elif Sinem burada bulamaz.
Ben geldim.
Şöyle yapalım. Heh, tamamdır.
Usturuklu Hazal gitti.
Sakladım. Gideyim de Elif Sinem'in gönlünü alayım.
Nutella yapıp geldi.
Nereye gitti saklandı acaba?
Nutella yaptıktan sonra geldim.
Elif!
Şimdi ne, nefesi izleyelim biraz.
Annemlere saklandım. Annem hiç fark etmedi. Bir yere saklayacağım falan demiştim. Müdür bana yerini söylüyor. Nereye sakladı anne?
Evet, seni çekiyor.
Söyleyemem.
Gidip kendim bulacağım. Acaba nerede? Yok. Yok.
Dur hadi.
Yok. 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 Aa! Yok. Hı? Bu perde niye böyle duruyor? Burada. <laughs> Acaba hangisini yesem? Metre sakızı açayım, çok severim. Bücür. Hani bana kızıyordun, sen de mi kızıyorsun?
Ya yok yok, annen kızar, bırak diyorum.
Hemencecik metre sakızı böyle yiyeyim. Hı. Hı, çilekli çilekli mis gibi. Biraz da çikolata yiyeyim. Hmm, bu da mis gibi. Şimdi ay metre sakızı hepsini yiyelim. Hmm. Ben şekerlere bayılıyorum. Oh. Hmm. Ay yüzümde karıncalanma oluyor. Karıncalanma oluyor. Gideyim de bakayım aynadan ne oldu ya?
Elif ne oldu anneciğim?
Ne oldu? Eyvah Elif sen ne yaptın annem? Geç bakayım şuraya, ne oldu senin yüzüne böyle? Sen benden gizli bir iş mi çevirdin? Ben çikolatayı yemeden elinden almıştım. Eyvah sepeti bulmuş. Elif Sinem ne yaptın sen? Metre sakızı yemiş. Başka ne yedin? Renkli şekerler. Bunu da açmış yemiş. Kızım ben doktora götürmedim mi seni? Yeme demedim mi sana? Şu haline bak şaşkın ördek. Alerji olmuşsun Elif. Ne yapacağız şimdi? Çabuk doktora gidiyoruz. Bakayım o ne? Getir çabuk göster bakayım. Hii, dövme denen şey bak bu cilde çok zararlı. Elif yara olur bak elin kolun verir misin lütfen? Kızım sen akıllanmayacak mısın? Şu yüzünün haline bak, yarın okul var. Eyvah.
Ay anne azıcık kaşınıyor. Birazcık krem sürsen.
Senin ağzında hala sakız mı var? Ver çabuk o sakızı. Kızım verir misin? Bak daha da buralarından çıkacak o benekler yoksa verir misin? Şu yaptığına bak. Ay şekerli sakız kokuyor bir de. Elif anneciğim hemen doktora gidiyoruz. Acile gidiyoruz çabuk.
Hayır.
Çabuk çabuk çabuk. Ne demek hayır? Sana iğne yaptıracağım. Alerji iğnesi yaptıracağım.
Hayır.
Kaçma. Kaçma buraya gel. Bak ya bak bunlardan yemiş kaçıyor bir de.
Nefes.
Elif Sinem buraya gel çabuk ya.
Oraya bak.
Sen onunla nereye kaçabilirsin acaba?
Ya nefes.
Nereye kaçabilirsin?
Şuraya bak.
Bücür sen niye söylemedin bana? Anne söyledim ama beni dinlemedi bu şaşkın. Babiş nerede, gelsin de doktora götürsün. Çok komik görünüyor. Elif bak görüyor musun? Bücür bile sana gülüyor.
Gel sana da bulaştırayım.
Hayır saçmalama anneciğim. Alerji bulaşan bir şey değil. Elif Sinem sen Bücür'e şeker falan vermedin değil mi?
Verdim.
Vermedim de.
Verdim.
Vermedim. Anneciğim evcil hayvanlar tatlı şeyler yemez. Sen yedin mi Bücür? Yok anneş ben yemedim. Aferin sana oğluşum. Anneciğim yemin ediyorum bir bücür kadar olamadın. Niye dinlemiyorsun beni?
Dövme yaptım.
Bakayım. Sakın. Elif sakın dedim. Ben babanı çağırıyorum. Murat! Murat çabuk koş doktora gideceğiz. Elif Sinem alerji olmuş. Şu benekli yüzüne bakar mısın? Böyle hatta sen böyle okula gidemezsin anneciğim.
Ama çok tatlı oğlum ismini.
Aman Allah'ım buna bile şimdi diyecek ki anne moda diyecek ya.
Annem moda bu arada bu. Gerçekten videolarda hep böyle yüzleri gösteriyordu.
Anneciğim onlar makyaj makyaj renkli makyaj. Seninki gerçek alerji.
Ay benimki de renkli makyaj.
Allah'ım inanamıyorum sana. Şimdi de dilin şişecek biliyor musun? Sen hazır mısın buna? Bak ya bak yaptığı hareketlere bak şaşkın ördek.
Nasıldı?
Çünkü şeker alerjisi oldun sen. Bunlar çok zararlı. En iyisi ben bunları bir çöpe atayım. Getir bakayım şunları.
Hayır.
Çöpe atmam lazım. Çekil bakayım önümden. Hayır verir misin? Elif Sinem bunlar senin için çok zararlı. Kızım ver şunu ya. Şuna bak. İyi ki hepsi. Ne oldu? Dilinde de mi çıktı? Ben sana demiştim Elif Sinem. Ben sana demiştim. Bak Bücür de oradan pencereden kaç.